Ölüm bölgesinin içerisine geldikten sonra atış yapıyor. Acele etmiyor daha öncesinde. Neyle vurulduğu, nasıl yapıldığı önemli değil. Mühim olan bu kadar yakınına gelebilmek. Hedefin bu kadar yakınına sızabilmek. Bunlar ondan dolayı bayrak çekmiş olabilir. Tamamen milli duygularla da çekmiş olabilir. Ama bu yapılacak şey değil.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Biz de iyiyiz.
O zaman sen söylemeden ben söyleyeyim. Abone oluyoruz. Beğen butonlarına basıyoruz.
Hocam bugün sizlerle 7 Ekim'de başlayan Aksa Tufanı operasyonundan sonra devam eden ve sürekli Hamas'ın paylaştığı yeni bir meskun mahal operasyonu videosunu analiz edeceğiz. Hemen başlayalım. Hocam bu görselde askerin ben bir telefonla veya bir telsizle konuştuğunu görüyorum. Neden böyle bir şey tercih ediyor olabilir asker?
Üstleriyle de görüşüyor olabilir. Kendi kişisel görüşmesini de yapıyor olabilir. Bölgede artık teknolojiyle beraber harplerde bunu çok görmeye başladık. Operasyonlarda. Herkesin elinde telefon var. Bunu engellemesi güç oluyor. Aynı zamanda bilgi iletimini de kolaylaştırıyor. İki taraflı düşünmek gerekir. Ama ne yaptığını buradan anlayamayız. Bu görüntüden anlayamayız. Ama yaşananlardan bildiğimiz kadarıyla hem kendi kişisel amaçları için kullanıyor olabilir. Aynı zamanda tekmil vermek, görüntü çekip üstlerine göndermek gibi amaçlarla da kullanıyor olabilir. Ne için kullandığını bilemeyiz. Ama bölgede bunlar var. Teknoloji bu kadar yaygınlaştıktan sonra gayet normal görünüyor. Bazı durumlarda sorun da yaratabiliyor. Amerikan ordusunun Afganistan'da ve Irak'taki bazı üslerinde işte spor programları, koşu, yürüyüş programları gibi şeylerden korsanlar tarafından çekilen bilgilerle veya terör örgütleri tarafından çekilen bilgilerle oralarda atışlar yapıldı. Zayiatlar verdiler. Bazı yerlerde yasaklamak zorunda kaldılar. Çeşitli ülkelerde. Bu tip durumları var. Kolaylaştırıcı etkisi de var ama harekatımızı zora sokacak, birlikleri emniyetsiz durumlara düşürecek hallerde olabilir. Bu durumda da anlaşıldık, tam manasıyla anlaşılmasa da şu an kendi için kullandığını düşünebiliriz.
Dikkatli olmak gerekiyor diyorsunuz anladığım kadarıyla.
Kesinlikle.
Konuşma sırasında ben askerin daha böyle hani yürüyüş halinde konuştuğunu düşünerek acaba bir yakınıyla mı görüşüyor diye fikir yürüttüm.
O da olabilir. Önündeki pencereden dışarıya bakıp dışarıda gördüklerini bildiriyor da olabilir. Ama burada bir açık yer var ve oradaki durumu düşünmesi gerekirdi.
Haklısınız hocam. Devam edelim.
Evet, bir atış geliyor ve ondan sonra çekilmek zorunda kalıyor.
Evet, ben orayı tekrar izlemek istiyorum.
Lütfen.
Burada dikkatimi çeken bir nokta daha oldu çünkü onu da size soracağım. Asker şu anda konuşuyor. Dediğiniz gibi tekmil veriyor olabilir veya bir hani yakınıyla görüşüyor olabilir. Lakin bir sekme var.
Evet.
O sekme nedir? Onu sizden öğrenebilir miyiz?
Vurup vurmadığını anlayamıyoruz şu an görüntüden. Atılan merminin sekmiş olma ihtimali var. Yandaki duvardan, betondan kalkan tozdan anlaşıldığı kadarıyla. Doğrudan ona da gitmiş olabilir. Yani doğrudan betona veya işte duvara da saplanmış olabilir. Oradan da çıkmış olabilir. Üzerindeki herhangi bir şeyden sekmiş de olabilir. Bu çelik kompozit plakası olabilir. Çelik yelek tabir edilen. Veya çelik başlığı, yani kompozit başlığından da sekmiş olabilir. Bu tip koruyucu teçhizat zaten bu amaçla yapılır. Yani bu tip atışlara maruz kalındığında öncelikle sektirmek ve kurtulmak, eğer saplanırsa, üzerinde kalırsa onu sönümlemek şeklinde işlevselliği planlanır, yapılır, imal edilir. Buradaki tam görüntüden, karanlıktan dolayı anlaşılamıyor ama doğrudan gittiyse atıcının kötü bir atışı denebilir. Eğer sekip gittiyse de bu tip teçhizatın personeli koruduğunu düşünebiliriz.
Ben miğfere uzaktan bir keskin nişancı atışı gelip onu da yukarıdaki kirişe sektiğini düşünüyorum.
Yani görüntü alındığını ve görüntünün mesafesini düşünürsek çok da keskin nişancılık bir atış olmayabilir. Çok uzun mesafeli bir atış yapılmamış olabilir. Önemli olan silahın cinsi değil, burada bu atış imkanının o nişancıya verilmiş olması.
Evet, çok hani yakından bir çekim bu aslında.
Açık.
Muhtemelen bir blok yandan çekim yapılmış.
Evet, işte bu meskun mahal eğitimlerinde askerlere öğretilen şeylerden biri budur. Pencere önleri, kapı önleri gibi açıklık yerlerde yapılacak, alınacak tedbirler var. Burada tedbirsiz bir durum var. Muhtemelen de dediğin gibi bu telefonla veya işte iletişim cihazı diyelim, belki de telsizdir. Onunla yaptığı işler dikkatini dağıtmış büyük ihtimalle, kendini pencerenin önünde bulmuş.
Çünkü şuradan anladım bir yan blok olduğunu. Şuradan düşünüyorum. Çok hani net gözüküyor şeyler.
Evet, duvardakiler.
Briketler çok net gözüküyor.
Doğru.
Hani çok profesyonel bir kamera olmadığını varsayarak söylüyorum Hamas'ın yaptığı kayıtları.
Yakın mesafeden atıldığı anlaşılıyor ama burada bu askerin dikkatinin dağıldığı, artık tedbiri elden bıraktığı ve atışa maruz kaldığı kesin.
Muhtemelen bir yakın.
Ama teçhizatın koruduğu düşünülebilir.
Teşekkür ederim hocam. Devam edelim.
Devam edelim.
Burada aynı görüntüyü tekrar veriyor.
Evet, yandan sekiyor.
Bir sekme var. Asker de şeyden kaçıyor. Atıştan kaçıyor.
Doğru.
Hani bir isabet yok. Yani öldürücü ve yaralayıcı bir isabet yok. Hocam bu sahnede de bir Hamaslı'nın İsrail timine çok yakın bir mesafeden çekim yaptığını görüyoruz. Hatta hani yanı başlarındalar. Bir zoom yapılıyor ve bir atış yapılıyor. Ne düşünüyorsunuz bu görüntü hakkında? Nasıl bu kadar yaklaşabiliyorlar?
7 Ekim'den beri bunların olacağını çeşitli videolarda, çeşitli diğer ortamlarda anlatıldığı gibi, diğer uzmanların da anlattığı gibi bu meskun mahalin doğasında olan bir şey. Gördüğünüz her delik, açılan her kapı, önünüzdeki her yıkıntı buna müsaade edecektir. İki taraf için de müsaade edecektir. Burada iyi bir şekilde kullanan taraf zaten görüntüyü almış, sonra da atışını yapmış. Neyle vurulduğu, nasıl yapıldığı önemli değil. Mühim olan bu kadar yakınına gelebilmek, hedefin bu kadar yakınına sızabilmek. Bu meskun mahalde buna müsaade ediyor. Eğer açık alanda olsaydı, arazide olsaydı bu belirli yerlerde görünecekti. Ama bu yıkıntılar, özellikle de bombardıman sonucu yıkılmış, düzensiz şekilde yıkılmış yıkıntılar ve molozlar bunlara müsaade edecek. Rahat bir şekilde görünmeden, ellerindeki sistemler ne kadar iyi olursa olsun karşı tarafın, termal sistemleri de olabilir, yukarıdan gökten dikey bakışla da olabilir, yatay bakışla da olabilir. Bunların hepsi imkan sağlasa da bu meskun mahallin doğasında olan o beton buna müsaade ediyor. Yaklaşmasına müsaade ediyor. Yeter ki kullanmayı bilene. Burada da bir süre sonra kendini korumaya çalışan için daha sıkıcı, daha bitirici bir hal alacaktır. Bıkkınlık gelecektir. Çünkü her yerde bu tehdit olduğu zaman ister istemez motivasyonu da düşecek, dikkati de dağılacak, muharebe stresi artmaya başlayacak. Bu tip durumlarda bunların olması normal.
Teşekkür ederim. Devam edelim hocam. Burada kayıt kesiliyor. Şimdi yeni bir görüntü gelecek ekranımıza. Şu anda da bir muhtemelen askeri ekskavatör.
Evet. Bunu yine harekatın başında, yani meskununa girdiğinde, İsrail tarafı meskunlara girdiğinde bunları yapmak zorunda kalacağını anlatmıştık. Sadece askeri sokmak yetmeyecek. Askeri oraya sokabilmek için de bu imkanların onlara sağlanması gerekecek. Bu da işte yıkıntıların kaldırılması, belirli yolların açılması, tahliye ve takviye için belirli yerlerin açılması gibi ve mevzilenmesi gerekecek. Hem personelin hem de silahların, araçların mevzilenmesi için bunların yapılması gerekecek. Bunu elle yapması mümkün değil. Yine açıkta, arazide olsaydık işte kum torbalarıyla veya mevzi kazma usulleriyle bunlar yapılabilirdi. Zaman alırdı ama şu anda zaman yok.
Doğru.
Meskunun içine girdiğinizde, yani o betonun içerisine girdiğinizde, yıkıntıların arasına girdiğinizde zamanınız yok. En kısa zamanda kendinizi koruyacak, birliğinizi koruyacak bir tedbir geliştirmeniz gerekiyor. Bunu yapmanın da en kolay yolu bugünlerde bu ağır iş makinelerinin kullanılması. İş makinesini kullanırken de onu kullanana ve teçhizata zarar gelmemesi için bunun da zırhlandırılması gerekir. Çoğunlukla ordular bu tip teçhizatı bünyesinde bulundurur ama Çok fazla sayıda bulunmayacağı için genelde sivil tip normal kullanılan, gündelik kullanılan araçların zırhlarla kaplanması, plakalarla kaplanması şeklinde olur. Burada gördüğünüzde kabinini zırhlı, kabinini çıkarıp kendi zırhlı kabinini takarak bunu kullanabilirsiniz. Bu kolaylık sağlar ama ses gibi yerini belli edecek durumları var. Çok büyük bir ses çıkarır motorundan dolayı. Aynı zamanda cüssesinden dolayı, hacminden dolayı da kolay hedef olabilir. Burada da onu görüyoruz zaten. Yine dediğim gibi iki taraflı düşünmek gerekir. Nereden kazanıyorum, nereden kaybediyorum? Kendini koruyabildiği kadarıyla bize de yardımcı olacaktır. Bu ağır teçhizatın kullanılması için hidrolik sistemler kullanılıyor. Bunların borularının yakın mesafelerden yapılan atışlarla patlatılıp içindeki personelin çıkması veya tamir için gelenlerin ateş altına alınması şeklinde de çeşitli teknikler uygulanıyor. Sadece bunun imhası veya iş göremez hale gelmesi için değil, aynı zamanda içinde bunu kullanan personel de sonuçta her yerde bulabileceğiniz biri değil. Bunun bir operatörü var. O operatörün de yetiştirilmesi var ve onun buraya getirilmesi var. Bu tip durumlar içinde eğer elinde bunu vuracak patlayıcı veya şey yoksa, roket yoksa bu tip durumlarda hidrolik kabloların, elektronik teçhizatının dışarıda açık bulunan yerlerinin vurulup bakım ekibiyle beraber operatörünün vurulması da düşünülebilir.
Devam edelim. Çok yakın bir noktadan yine bir Hamas çekimi görüyoruz burada.
Dediğim gibi bu yıkıntılar buna müsaade edecektir. İstediği kadar yaklaşabilir.
Ve atış geldi.
Yüksek ihtimalle roket atışı.
Roketin nereden geldiğini görmüyoruz kadrajda.
Kadrajda şu an çeken adamın sol arkasından doğru geldiği düşünülebilir. Dediğim gibi illa bunun roketle vurulmasına gerek yok. Çeşitli şekillerde de bu kullanılamaz hale getirilebilir.
Hocam burada da yenilmez denilen Merkava tankını görüyoruz. Özel olarak belirtilmiş kadrajda. İzleyelim.
İşaretlemiş.
İşaretleme yapıldı ve roket birazdan hedefe ulaşacak derken ulaştı.
Evet. Yani bu işte teknolojinin herkesin eline gelmesiyle beraber bu çekimler arttı. Evvelde de mutlaka böyle şeyler yaşanıyordu. Geçmiş savaşlarda, geçmiş operasyonlarda, harekatlarda da yaşanıyordu ama bu kadar yoğun şekilde ne olduğunu göremiyorduk. Bu evet şu an Propaganda açısından bir taraf için iyi, bir taraf için kötüymüş gibi görünüyor ama diğer taraf açısından düşünürseniz de kullandığı silah, çekimi yapan adamın durduğu yer gibi şeyler bir ileriye dönük geriden gelen bir istihbaratı da beraberinde şey yapar. Burada analizci için önemli görüntüler de var. Burada ama dediğin gibi tankı yakın mesafeden yüksek ihtimalle gene Yasin roketiyle vurdular.
Cari istihbarat mı diyorduk hocam buna?
Cari istihbarata girer ama genelde analizciler için önemli şeyler. Bunlar karşı tarafın taktiğini, tekniğini, tertiplenmesini ortaya çıkaracak faktörler de var.
Zamanla öğreneceğim.
Tamam.
Şimdi tekrar bir demir korkuluk arkasından çekildiğini zannediyorum ve yine bir Merkava.
Evet. Yıkıntı yine çekimi yapana istediği kadar yaklaşma imkanı, görünmeden yaklaşma imkanı vermiş. Bu işte meskun mahalin doğasında olan bir şey. Sadece arkada gördüğümüz bina gibi değil, yani bütünlüğü koruyan bir bina ve pencerelerini, kapılarını görüyoruz ama burada da yıkıntıların arasında istediği kadar yaklaşmış.
Tekrar bir atış göreceğiz. Gördük. Muhtemelen bir basınç yaratıyor zannediyorum. Aynı yerden atış yapılı olabilir mi? Çünkü kamera kadrajda hani tamamen 180 derece dönüş görüyoruz. Yakınından atıyor diyebilir miyiz bu atışı?
Yakını da olabilir, basıncı da hissetmiş olabilir, sesten dolayı irkilmiş, ürkmüş de olabilir. Aynı zamanda ortamda bir toz var. O çapaklar da gelmiş olabilir üzerine. Bu normal bir durum. Ama burada dikkat edilmesi gereken şey şu. Çekimi yapan bir adam görüyoruz. Atışı yapan bir adam görüyoruz. Bunların hepsi anlık olacak, hemen olacak şeyler değil. Bunlar planlanmış şekilde hazırlandığı belli. Yine ilk videolarda anlattığımız gibi burada daha çok üstün olduğu, atışı iyi yapabileceği, kendini iyi nişan alabileceği, kendini iyi hissettiği yere gelmesini bekliyor. Yani biz buna ölüm bölgesi diyoruz. Ölüm bölgesinin içerisine geldikten sonra atış yapıyor. Acele etmiyor daha öncesinde. Bu da oranın planlı olduğunu, daha önceden hazırlık yapıldığını, çekim için de oraya birinin yerleştirildiğini, bunlar kapsamlı bir harekatı gösterir, kapsamlı bir operasyonu gösterir. Öyle rastgele atışlar şeklinde olmadığını gösterir. Ki değerli bir silah aracı şu an kullanılamaz hale getirdiler.
Doğru.
Ve ucuza maliyet. Bunlar için iyi planlama gerekir. Düşük maliyetle.
Çok düşük maliyetle milyonlarca dolarlık tek bir parça olan tankı etkisiz hale getiriyorlar ya da çalışması için bir tamirat ihtiyacı görecek vaziyete getiriyorlar.
Evet. Tankı etkisiz hale getirdi. Evet. İçindekilere de zarar verecek. Eninde sonunda.
Devam edelim. Burada da bir atış göreceğiz. Kadrajı netlediler.
Bu sefer bir gözetleme kulesi zannediyorum.
Mevzi yapmış. Burada mevzi yapanın, yani orada gözetleme yapanın acemiliğini de görüyoruz. Şu an uzaktan bakıldığında ben buradayım diye bağırıyor. Bu karşı tarafa verdiğiniz görüntü, bunu deneyimlemek gerekir. Öyle kolay şeyler değil. Biraz geri alalım.
Tabii.
Şimdi bakın burada çatısını görüyorsunuz. Etrafta böyle hiçbir şey yok.
Evet.
Buna benzer hiçbir şey yok. Ben buradayım diye bağırıyor. Altında ister personel olsun, piyade olsun, isterse tank veya zırhlı bir araç olsun, isterse bir kamera olsun. Burada kendinin orada olduğunu belli ediyor. Bu tip durumlar işte bunlar deneyim. Şu anda bunu inşa eden birliğinde çok fazla deneyimli olmadığını anlayabiliriz. Yine ilk zamanlara dönersek İsrail tarafının toplama şekilde işini bırakıp gelenlerden büyük kısmının böyle oluştuğunu düşünürsek bu profesyonelliğin düştüğünü görüyoruz. Burada açık hedef haline getirmiş kendisini. İşte bunların hepsi eğitim ve deneyimle olacak şeyler. Öyle kolay olmuyor yani. Bunları sağlamak.
Hocam, etrafında hiçbir şey olmamasının bir açık hedef haline getirdiğini söylemiştiniz.
Şu an ışıktan dolayı arkasındaki ışığı görüyoruz, çatısını görüyoruz ve buna benzer başka bir şey görmüyoruz. Etrafta evler var, ağaçlar var ama bu nesne hiçbir şeye benzemiyor. Nişan alan için en kolay şey.
Bulunmaz nimet aslında.
Evet.
Mesela gönderde bayrak olması daha da uzaktan burada bir askeri yapı var fikriyatını yaratabilir mi Hamaslılar için? Hani mesela onun için hedef seçmiş olabilirler mi? Göndere bayrak koymak ya da üssün gözetleme kulesinin tepesine bayrak dikmek.
Şu an arkasında ne olduğunu bilmiyoruz. Belki de burası bir komuta karargahı olabilir. Daha üst rütbelilerin bulunduğu bir yerin bir dış katmanı olabilir. Dış emniyet katmanında bir yer olabilir. Bunlar ondan dolayı bayrak çekmiş olabilir. Tamamen milli duygularla da çekmiş olabilir. Ama bu yapılacak şey değil.
Doğru, haklısınız.
Yani renk, ışık ve ses olarak kendini ortama uydurması gerekir. Uyduracak ki hedef haline gelmeyecek.
Devam edelim. Atış yapıldı. Yine bir sapma var kadrajda. Muhtemelen burada atan çekiyor olabilir.
Kafa kamerası büyük ihtimalle, eğer çekimi yapacak biri yoksa genelde artık kullanılıyor. Önce kayakçılar için çok kullanılırdı. Eskiden snowboardçular kullanırdı. Bu tip malzemeler kolay bulunabilir hale geldi. Cep telefonları gibi. Onlarla rahatlıkla çekimler yapılabiliyor. Onların bir de bu darbelere, neme, suya karşı dayanıklı olduğu kapları var. Gayet güzel çekimler çıkıyor.
Hem çekip yani hem bir video kaydı yapıp hem nasıl çarpışıyorlar hocam?
Çoğunlukla ya kafasındaki miğferi diyelim anlaşılacak şekilde çelik başlığında ya da üzerinde herhangi bir yerde mutlaka bir kamera var. Onunla çekim yapıyordur. Bu personeli kaybetseniz bile kamerayı aldığınızda onunla ilgili kendinize de bir bilgi sağlayacaktır mutlaka.
Şimdi burada yine tankı işaretlemiş görüntüyü. Atışı yapan görüntüyü çekiyor.
Evet.
Yine bu büyük ihtimalle kafa kamerasıyla ya da silahına veya üzerine bağladığı bir kamerayla yapıyor. Burada yine aynı şeyi görüyoruz. Göründüğü gibi bütün deliklerde, bütün pencerelerde, yıkıntının herhangi bir yerinden çıkabilir. Bu kendini korumak isteyen tarafı, yani şu an tankın içindeki insanlar için büyük bir stres kaynağı.
Hocam bir de Yasinler bildiğim kadarıyla omuzdan atış yapılabiliyor. Hani bir yere kurmak, bir teçhizat kurmak, bir nizam almaya çok gerek yok.
Evet, omuzdan atılabilir. Doğrudur.
O yüzden dediğiniz gibi her noktadan, bir delikten bile hemen atış yapılabilir. Doğru mu?
Pratiktir.
Hı hı.
Tamamen pratik bir alet. Şu an kendi imalleri modifiye edilmiş patlayıcılarla kullanıyorlar. El yapımı diyebiliriz. Tandem başlıklı. Şu an zırhı geçemese bile içindeki personelin sesten dolayı, basınçtan dolayı bir etkilenecek. Bir stresi artacak, muharebe stresi artacak. Üstüne üstlük bir de morali bozulacak vurulduğu için. Bütün bunlar etkili. Yani zırhı delip geçemesek bile bu roketle içindekine verdiğimiz rahatsızlıkla bu işe yarayacak. Çünkü karşıda yine dediğin gibi milyon dolarlık bir teçhizat var. Burada daha ucuza imal edilmiş bir şey var. Gayet de etkili oluyor düzgün vurduğu zaman.
Devam edelim. Atışı tekrar göreceğiz.
Evet. Yavaşlatacak. Vuruşu kuleden yaptığını görebiliyoruz. Yine aynısı bakın. Çok yakınına rahatlıkla gelebiliyor. Bir de tank ve zırhlı araçların evet uzun mesafelerde iyi görüş imkanları var. Üzerindeki dürbünler, termaller gibi imkanları var. Ama yakın mesafede gözle korunması gerekecek. Yakındaki kör noktalarını da iyi kullanıyor ve bu meskun mahallin bu yıkıntıları buna çok müsaade ediyor. Rahatlıkla bu kör noktaları kullanarak görünmeden yaklaşabiliyorlar ve görüldüğü gibi etkili bir atış yapacak.
Yine bir atış göreceğiz hocam. Atışı yaptı ve isabet var.
Evet. Gayet rahat yaklaşmış. Bu yine el yapımı bu roketlerde emniyet mesafesi yok. Normalde standart orduların kullandığı malzemelerde atana yakın mesafede zarar vermemesi için bir kurulma mesafesi olur. Tapasının kurulma mesafesi olur. Genelde 60-70 metre civarında. Patlama olduğu zaman da kendine sirayet etmemesi için sıçrayanların şarapnelleri. Ama burada o gözetilmediği için gayet yakından 20 metreden, 30 metreden 50 metre içerisinde rahatlıkla sızabildiği yerlerde atış yapabiliyor. Meskun mahal zaten iki tarafı da yakın mesafeye, iç içe girmeyi mecbur kılacak. Zaten en başta anlatılanlarda da vardı.
İsrail tarafının gücünü aldığı o bombardıman yapma, gözetleme vasıtaları gibi teknolojik şeylerin etkisinden kurtulabilmek için onun ne kadar içine girerse, ne kadar yakınına gelirse bunlardan korunacaktı. Onu sağlıyor. Gayet efektif, gayet etkili bir sistem.
Devam edelim. Yine bir atış göreceğiz. Bu sefer
Evet, şimdi sokak boyu görüyoruz.
geniş bir sokak aslında. Uzunlamasına.
Uzunlamasına gidiyor. Evet. Yine dediğim gibi yıkıntılar rahatlıkla mevzilenip beklemesine müsaade ediyor. Bu burada gördüğümüz noktaya gelene kadar bekliyor. Atış yapması için oraya şey yapması lazım. Hesabını kitabını ona göre yaptığı için rahatlıkla atıyor. Görüldüğü gibi çeken de kendini gösterecek kadar çıkabiliyor dışarıya.
Evet, hani normalde aslında şu anda silah menzilinde kamerayı çeken.
İşte evet.
Bu sefer başka biri çekiyor çünkü.
Ama yıkıntılar buna müsaade ediyor işte. Görünmemesini, kendini gizleyebilmesine gayet müsaade ediyor.
Tekrar atış göreceğiz. Atışı yaptı.
Evet, atışı yaptı.
İsabet var.
Tetiği çektikten sonra vurup vurmadığını görmesine gerek yok. Çünkü çekim yapan görüyor. Biz de görüyoruz şu anda. O kaldırdığı tozu ve sesi artık ıskalarsa veya içerisine etkili olmazsa araçtakiler de bu tarafa doğru ateş edeceği için çekiliyor bakın. İkinci atışı hiçbir zaman aynı yerden yapmıyor. Çekildi ikisi de.
Çekildi ve kayıt bitti. Bir görüntümüz daha var. Hocam bu görüntüde de yine bir Hamaslı'nın İsrail kampına yaklaştığını görüyoruz. Hatta sürekli mevzi değiştirip farklı noktalardan da çekim yapıyor. İsrail askerlerini de çekiyorlar. Askerler muhtemelen istirahat halindeler ya da saldırı için bir hazırlık planlama var. Onu tam hani bilemiyoruz.
Yemek yiyorlar gibi. Evet.
Muhtemelen istirahatteler.
İstirahat ediyorlar.
Lakin bir Hamaslı hani çok rahat bir şekilde çekim yapıyor. Kadraj değiştiriyor, mevzi değiştiriyor ve görüntü bitiyor.
Aralarında dolaşıyor.
Yorumunuz nedir?
Bölük seviyesi büyük ihtimalle bir piyade birliği kendini emniyete aldığını düşünerek muhtemelen çepeçevre bir emniyete aldı ama dış kuşağa geçilmiş. İşte bu biraz önce de bahsettiğim yıkıntılar, o bozulan arazi yapısı ve betonlar diyelim, yıkılmış yerler, aralardan rahatlıkla geçmesini hem teknolojik imkanların yani kameraların, kara radarlarının hem de gökteki gözetleme vasıtalarının dan kendini koruyarak onlara görünmeden bunlara yaklaşmasını sağlamış. Muhtemelen de emniyet kuşağını düzgün tamamlayamadıkları için, yani dış emniyetlerini sağlama alamadıkları için içeride normal onlara güvenerek diyelim, dış kuşaktaki nöbetçilere güvenerek içeride kendi şeylerini yapıyorlar, yemek yiyorlar, dinleniyorlar büyük ihtimalle.
Bunları kullanarak içlerine gelmesi doğal. Ama bunu yapabilmek için de yine belirli bir eğitim seviyesine ve bir cesarete ihtiyaç var.
Doğru.
Bunu rahatlıkla görebiliyoruz. Karşı taraftaki bu rahatlıktan da işte hem o teknolojiye olan güveni, ona güvendikleri için temel olarak yapmaları gereken, yani gözle yapılan gözetleme, kendimize aldığımız emniyet, kendi emniyetimizi alma şekillerimizi göz ardı ettikleri görünüyor. Bu daha çok teknolojik olarak üstün olan taraflarda görünen şeylerdir. Afganistan'da, Irak'taki bazı harplerde de bunlarla karşılaşılmıştır. Karşı taraf ne kadar sizden gerideyse bir rahatlık sağlar. İşte bunu yapmamak için de tamamen bu teknolojik vasıtalara güvenmemek gerekir. Onlarla beraber klasik gözetleme, gözle yapılan gözetleme, klasik personel tarafından yapılan emniyet sistemi gibi şeylerin devam ettirilmesi gerekir. Bunlar olmadığı zaman bu tip durumlarla karşılaşmak normal. Muhtemelen bunun da devamını görseydik, bilmiyoruz ne olduğunu. Ya içlerine kadar girip bir bomba patlatmıştır ya da bunu yapabildiği şekilde rahat bir şekilde buraya bir havan atışları da yapılabilir. Bu durumu gördüklerinde zaman.
Hocam çok teşekkür ederim. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Abone oluyoruz. Beğen butonlarına basıyoruz. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
Ölüm bölgesinin içerisine geldikten sonra atış yapıyor. Acele etmiyor daha öncesinde. Neyle vurulduğu, nasıl yapıldığı önemli değil. Mühim olan bu kadar yakınına gelebilmek. Hedefin bu kadar yakınına sızabilmek.